Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı Kızılcık Şerbeti'nde geride bıraktık. Ünal ailesinden ölen olacak mı? Fragmandan gerçekten dehşete düşürücü bir fragman geldi diyebiliriz. Gerçekten Fatih ve Apo ailesinden veda eden olacak mı? Bu yangından kim kurtulacak diye soranlar için arkadaşlar, bu yangından bence herkes kurtulacak. Herhangi bir veda yaşanacağını düşünmüyorum. Peki Görkem'in bu yaptıkları yanına kar mı kalacak? Görkem'i nasıl bir son bekliyor diyenler için de Görkem büyük bir ihtimalle arkadaşlar akıl hastanesine yatırılacak veya kendisine zarar verecek ya da ölerek diziden veda edebilir arkadaşlar. Ama merak etmeyin, dediğim gibi Görkem'in vedası kesin bir şekilde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki de arkadaşlar senaristimize bağlı. Belki de arkadaşlar konuyu daha fazla uzatabilir. Görkem'i daha fazla uzatabilir arkadaşlar. Belli de olmaz ama dediğim gibi Görkem'in elbet sonu gelecek diye düşünüyorum. Çünkü Fatih hiçbir şekilde Görkem'le bir araya gelemez bundan sonra. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.